Ve takımları anlatayım. Marka ismi vermeyeceğim çünkü ben <laughs> doğruları konuştuğum için bazı markaları kötülemek zorundayım. O yüzden marka ismi vermeyeceğim. Sadece e, size çupra takımı, iğnenin yapısını ve özelliğini anlatacağım arkadaşlar. İşte misinasını. Şimdi arkadaşlar bu bizim burada benim kullandığım çok başarılı bir şöyle çupra takımı. Normalde bunu e, hani kum yerlerde iki buçuk üç metre yapıyoruz bu şeyi, hani gezeri. Arkadaşlar bizde iğne gezerdir. E, kurşun değildir. Bunu hani başta belirtelim. Hemen bir kurşunumuzu buraya takalım. Şimdi arkadaşlar benim takımım böyledir. Kullandığım takımım böyledir. Bunun özelliklerini anlatayım arkadaşlar. Birincisi e, hani çupra avında illaki iğnenin gezer olması lazım. Çünkü hani çupra balığı yeme biraz böyle temkinli yaklaşır. Hemen yemez yeme. Örnek veriyorum. Şunu aldığı zaman ağzına şöyle bir hani gezdirir. Şöyle bir şöyle bir gezer bu. Gördüğünüz gibi hiçbir şekilde zorlanmadan çok rahat bir şekilde dönüyor. Yemde gerginlik hissetmeyecek. Yoksa balık o yemi yemez. O çubuğunu yemez. Bırakır gider. Ama şu sistemi yaptığınız zaman şunu böyle çekse bile bu direkt şöyle dönecek arkadaşlar. Döndüğü zaman da yemin boşta olduğunu hissedecek balık. Üçüncü vuruşta genelde çupra alır yemi. Genelde üçüncü vuruşta alır. Biz de e, bir sürü takım denemesi yaptık. Şu takımı burada tutturduk. Çok da balık yakaladık bu takımla. Hani başka hiçbir şekilde macera aramaya gerek yok. İğne gezer, kurşun sabit. İğne hani yapısını anlatalım. Arkadaşlar bizim Eceabat'ta Boğaz'da, Çanakkale Boğazı'ndaki balıklar iri oluyor genelde. İri balık denk geldiği zaman iğne yapısını şöyle, şu markayı vereceğim çünkü bunu herkes biliyor. Mustad'ın bir iğnesi beş yüz otuz üç serisi. Şu iğne arkadaşlar Çanakkale Boğazı'nda olmazsa olmazımız. Hem yapısı itibariyle hem de sağlamlık itibariyle. Bunu genelde kolay kolay çupra kıramıyor. Sargozu da tutuyor, levreyi de tutuyor, çuprayı da tutuyor. Yani benim ee, olmazsa olmazım şu iğne arkadaşlar. Tabii ki bunda da bir e, iyi yönlerini anlatıp kötü yönlerini anlatalım arkadaşlar. Bu da üç dört avda bir değiştiriyoruz iğneyi. Çünkü ucu çok ince, bozuluyor.
Evet.
Şu yapıyı hani görüyorsunuz. Biraz daha kalınlaşıyor ucu. O yüzden bunu değiştiriyoruz. Onun dışında
Talep eden arkadaşlar sizden istediği zaman gönderebilirsiniz değil mi?
tabii tabii tabii.
Onun dışında arkadaşlar şöyle bir iğnemiz var. Bu da başarılı bir iğnedir. Bunun da özelliğini anlatayım. Ee, ya bu da güzel iğnedir. Zaten hani çupra avlarında şu şöyle olması şart. Hani papağan mı diyorlar? Hani papağan hani gagası gibi.
Kısa balık papağan.
Şu olması şart. Ve iğne de fazla şöyle kısa olmayacak. Biraz uzun olacak. Yemi rahat bir şekilde takma için yemi göstermemiz lazım.
Takabilmek için.
Arkadaşlar bu iğne hani boğazda çok kullandığım iğnedir. Ucu bozulmuyor. Ee, yapısı itibariyle örnek veriyorum taşa da gelse ucu bozulmuyor. Düz olmuyor bunun ucu.
Evet.
Yani hem hani fiyat olarak da uygun diğer iğneler, diğer hani markalara göre. Şu iğneyi de tercih ederiz arkadaşlar. Güzel bir iğnedir. Hasan Av'a e, Hasan Av'dan çok hani kolaylıkla temin edeceğiniz bir iğnedir arkadaşlar.
D M'den yazabilirsiniz arkadaşlar.
Onun dışında arkadaşlar levrek iğnemiz. Mustat'ı ismini rahatlıkla hani söyleyebilirim. Mustat'ta hani kötü bir taraf bulamadım. Levrek iğnemiz arkadaşlar. İri yemlerle her vuruşu alabileceğiniz levrek iğnesi arkadaşlar.
Harika.
İkili takımda genelde kullanırız şu iğneyi. Yine Mustat'ın özelliği budur. Yapı itibariyle çok bunun kopyasını yaptılar ama yapamadılar. Bu iğne gerçekten balık tutabileceğiniz bir iğnedir arkadaşlar.
Evet.
Bir de levrek takımımızdan hani bahsedelim.
Evet.
Misinesinden. Balıkçı Hasan'ın e, takımlarından bahsedelim. Burada ne var? Aynen. iki sıfır üç sıfır şeyler iğneler kullanıyoruz. Bazen beş sıfır kullanıyoruz. Yani e, elimize gelen yeme göre iğne kullanıyoruz aslında.
Bedenleri güçlü yapıyorsunuz değil mi?
Tabii ki de hani bedenler altmışlık yaparım. Kösteği de altmıştan yaparım. Hani çok kalın derler. Bunu balık görür falan ama yok, görmez balık. Çünkü hani florokarbon misine kullanıyorum. Onun dışında kullanmıyorum. Levrek avında sadece. Çupra avında florokarbon önemli değil arkadaşlar. Çupra çünkü dip balığı. Yani misneye görüyor görmüyor. Hiç, hiç önemli değil. Ama levrek çok akıllı bir balık. Levrek çünkü hani gece avlandığı için hani gece şu misneyi çok rahatlıkla görebiliyor. Hani florokarbon olmayan misinaları çok rahatlıkla görebiliyor.
Evet.
Bir de levrek yem başına beklemez. Uzaktan keser, direkt dalar. Oynamaz yani yemle. Kesinlikle oynamaz. Hiçbir levrek gelip de yemi ağzından alıp bırakmaz arkadaşlar.
Evet.
Direkt dalar bir seferde. Alır almazsa gider. O yüzden hani kullanacağınız takım misinası hani florokarbon olması şart.
Evet.
Bu e, takımda e, sadece bu meralarda mı iş yapar yoksa diğer...
Yok. Bütün levrek olan yerlerde şu takım oradaki e, balığın yediği hani yeme göre. Örnek veriyorum şeyde e, İstanbul Boğazı'nda işte kurtla alıyorlar levreyi.
Evet.
Ne bileyim boru kurdudur, e, Çin kurdudur, hani bibidir.
Silivri Marmara Ereğlisi'nde kobra kurdu.
Heh, orada tuhaf bir yem var.
Kobra kurdu diyorlar.
Evet, kobra kurdu. Ben burada denedim, iş yapmadı bu arada. Hani kobra kurdunu buraya getirdim.
Evet. Biz de denedik. Biz de denedik, yapmadı.
Kesinlikle e, eziyetten başka bir şey çekmedi.
Evet.
Eğlenmenin pis oldu.
Ama orada felaket etkili.
Evet, orada iş yapıyor. Şu bizim standart arkadaşlar levrek takımı.
Evet.
Şöyle diyeyim. Levrek avlarında yapacağınız, e, gideceğiniz zaman arkadaşlar, Eylül'de başlar levrek ufak ufaktan. on ikinci ayda e, bizim hani boğazlardan geçer, arka taraf dediğimiz hani Saros bölgesine geçer.
Saroz'a girer.
Ve arkadaşlar yüksek lodoslarda ve yüksek poyraz alan yerlerde genelde yakalarız biz bu levreyi. Şöyle diyeyim ben size, şu iki yüz elli gram bir kurşun.
Evet, görüyoruz.
iki yüz elli gram bir kurşun. Ee, işte ona göre niye altmış kullanıyorum bu arada? Ee, onu da belirteyim. Çünkü arkadaşlar iki yüz elli gramlık bir kurşunu e, atışması, bir de üstüne bunun hani kum yığılıyor biliyorsunuz.
Evet.
Hani lo, şeyler, hani lodoslarda hem, hem kurşun bırakmıyor bu. Hem de istersen on beş kilo yirmi kilo balık gelsin, çok rahatlıkla şu takımı çekebiliyoruz.
Çekebiliyorsun. Önemli olan o.
Yani düğümler de çok önemli. Ee, hatta geçen bir tane bir hani arkadaşımız anlatmış, bir yap, takım yapmış da şunu tam tersi yapmış arkadaşlar.
Hmm.
Bu yanlış. İşte hani dolaşmasın diye. Hayır. Ya bu, bu bu şekilde de dolaşmaz. Bu şekilde iri bir balıkta bunu çok rahatlıkla istediğiniz kadar düğüm atın, bunu açabilir. Sonuçta misina bir de suyun içinde olduğu zaman. Ama şu şekilde bunu kesinlikle açamaz. Her zaman aşağıda olacak.
Evet.
İğnenin yönünde aşağı doğru olacak. Bunu da belirteyim.
Malzemeler kaliteli, işçiliğin kaliteli olması lazım.
Tabii. Ya düğümlerinde boşluk olmayacak kesinlikle. Ya atarken koparsınız şey boşluk varken ya da balık üstüne bindiği zaman kopar.
Evet.
Marka isteyenler de için e, hani florokarbonların hepsi sağlam değildir. Tamam, hani görünmezlik vardır ama bir de böyle bir şey vardır. Hem sağlam hem de florokarbon.
Evet.
Ha, bunlar ucuz değildir tabii ki de.
Hasan Av'da var arkadaşlar.
Ya var. Hasan Av'da da var. Her yerde de var ama heh,
D M'den yazın. Hasan Bey bütün cevaplarınızı verecek.
onda sıkıntı yok. Anlatmak istediğim başka bir şey e, daha var.
Levrek avlarında arkadaşlar, şimdi her lodosta balık vermez.
Evet.
Her marada yine balık vermez. Mera bilmeniz çok büyük şart.
Avantaj.
Ve hangi saatte atacağınız da çok önemli.
Evet.
Bu ya dediğim gündüz de olur, gece de olur. Ama genelde ay ışığında levrek olmaz. Yani şöyle diyeyim, normal günde ay ışığı olmayan günlerde yirmi tane yakaladıysak ay ışığında bir tane yakaladık. O da araya bulut girmiştir. Öyle yakalamışızdır. Çünkü misinayı görüyor, yemi görüyor, e, bizi görüyor, ayak seslerimizi görüyor, duyuyor.
Çok önemli değil mi?
Çok ay ışığı gerçekten çok önemli.
Sessizlik de önemli.
Sessizlik, hayır, üç ses değil, ayak sesi.
Ayak sesi. Hmm.
Ayak sesini alır levrek. İstediğin kadar bağır, o sesi duymaz.
Hmm.
Çünkü üstten ama şöyle hani merada üç beşten fazla kişi varsa, yani isterseniz hani test edin. Sürekli dolaşırsanız balık alma şansınız çok az.
Arkadaşlar yılların tecrübesi anlatıyor.
Bak ben genelde balığa tek giderim. Videolarda da söylerim. Hep hani tek görürsünüz beni. Çünkü e, bazen ticari yapıyoruz. Çünkü bundan ekmek yiyoruz.
Evet.
Ama tabii ki ya ticari yapıp da öyle aşırı bir avlanmamız yok. Yani üç tane beş tane iri boy ama. Yani ufak boy almam kesinlikle. İspendek hani kilo altı levrek aldığım daha görülmemiştir benim. beş yüz gram altı çupra aldığım daha görülmemiştir benim. Tabii ki tek gidiyorum. Yani keyif alıyorum. Çünkü yani tek olduğum zaman her zaman çok bunu denedim. Her zaman çok balık tuttum. Ama üç beş liraya gittiğim zaman balık tutmayı bırak strese girdim. Atıyor, dolaştım. Çünkü çok gerçekten fırtınalı havalarda gidiyoruz. Yani şu kurşun bile zor duruyor.
Hı hı.
Bu iki yüz elli çok üstü varsa üç yüz grama çıkıyoruz. Bazen dört yüz grama çıkıyoruz.
Hı.
altı yüz gram attığımı biliyorum. altı yüz gram.
Oo.
Tabii ki attığım yer on metre.
Efsane bir rakam bu.
Çünkü balık orada geziyor.
Yani balık çok ileride değil arkadaşlar.
Heh.
Her zaman olmuyor. Bunu ilerleyen
Her zaman e, dalganın bir tane önüne atın, bir tane arkasına atın arkadaşlar. Bak e, ya önünde gezer ya arkasında gezer. Orta, ortada gezmez. Dalganın önünde gezer levrek ya da arkasında gezer. Çünkü avcı balık olduğu için o dalgayı şey olarak kullanır. Ya görünmezlik olarak kullanır.
kalkan gibi.
Yani kalkan olarak kullanır, öyle dalar. O yüzden levrek avında arkadaşlar dediğim gibi şu anlattıklarım olmazsa olmazı.
Yani kısaca şartları sabitleyip takımı da aldınız mı balık yakalamamanız işten bile değil arkadaşlar.
Ama gününde havasında suyunda.
Şartları sabitleyin derken onu kastettim. <laughs>
Yoksa örnek veriyorum, çek abi deniz. Şu havada levrek alabilme şansınız var mı? Bence bin kişiye atar, e, bir kişi bir ispendek alırsa alır.
Çekelim. Evet.
Şu havada levrek alma şansınız bu mevsimde çok zor. Alacağınız ispendektir. Başka da hiçbir şey olmaz.
Evet.